Erkan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk teşekkür ederim. Nasılsınız? Elhamdülillah, hamdolsun siz iyisiniz inşallah. Hamdolsun biz de iyiyiz. Genç TV'deyiz. Burada Genç Derneği'nde hep birlikte arkadaşlarla programı yürütmüş olacağız. Sonunda da sorularımız olacak yine. Soruları da hep birlikte arkadaşlar size soracaklar. Bilişim Vadisi'ndeki görevinizle ilişkili olarak Bilişim Vadisi nedir, neler yapar? Kısaca buradan başlayarak programımıza başlamış olalım inşallah. Evet, yani bu kısımda bölmezseniz sadece bu kısmı bile 45 dakika anlatabilirim ama e, mümkün olduğunca kısaca bahsedeyim. Bilişim Vadisi, Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon üssü olarak tanımladığımız bir e, e, teknopark, e, teknoloji geliştirme bölgesi. E, Bilişim Vadisi bünyesinde şu anda 700'den fazla firma, ekip e, girişimcilik yapıyor, teknoloji geliştiriyor. E, merkezimiz Gebze'de, İstanbul'da, İzmir'de ve Azerbaycan'da şubelerimiz var belli odak alanlarımız var. İşte mobilite, oyun teknolojileri, siber güvenlik, yapay zeka gibi çeşitli odak alanlarımız var. Bunlarda biraz daha firmalara yönelik, sektörel eğitimlerimiz, hızlandırma programlarımız vesaire var. girişimcilere her aşamada yani daha ya benim bir fikrim bile yok ama girişimci olmak istiyorum diyenden başlayıp ürününü geliştirmiş, ticarileştirmiş, büyütmüş, globalleştirmek isteyen ne kadar çok geniş bir skalada çeşitli programlarımız var, desteklerimiz var. E, bünyemizde iki yazılım okulumuz var. Kendi girişim sermayesi yatırım fonlarımız var. E, kuluçka programları, hızlandırma programları organize ediyoruz. İlk kez Türkiye'den e, bir kuluçka programı ihraç eden kuruluş olduk. E, oyun sektöründe dünyadaki en kapsamlı programlardan bir tanesini yürütmekteyiz. Yani bir bireyin başvurup yatırım almış bir oyun şirketinin ortağı olarak Bileşim Vadisi'nden mezun olma imkanı olan bir oyun hızlandırma, oyun kuluçka programımız var. İşte bir mobilite alanında kümelenme faaliyeti göstermekteyiz. Bilişim Vadisi'nin bünyesinde zaten yüzden fazla mobilite şirketi var. Yani ulaşım teknolojileri geliştiren şirket var. Ama Bilişim Vadisi dışındaki firmalarında dahil olduğu bir kümelenmeyle firmaların birbiriyle irtibatlarını, işbirliklerini güçlendirme çalışmalarımız yürütüyor, yürütüyoruz. E, vesaire vesaire. Yani sırf bu kısmı bile çok açabilirim. Sizin Tabii, biraz yönlendirmeniz lazım. Şöyle girişimci deyince ne anlamalıyız? Yani girişimcilik girişimci deyince aslında bizim kastettiğimiz temelde startup modeli girişimci. Yani startup modeli girişimcilikten kastımız ne? E, ölçeklenebilir, sürdürülebilir, yenilikçi bir ürün e, geliştirmiş bir şirketten bahsediyoruz. E, bunların bu üç terimi de açabiliriz. E, yani bir inovasyon olması lazım, yenilikçi bir ürün olması lazım. E, i̇kincisi e, ölçeklenebilir. Yani e, bu şirketin büyümesi için e, harcanması gereken emeğin giderek azalan bir şekilde e, olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün: Siz e, bir bir doktor 10 hastaya bakmak için 10 kat emek harcar, 20 hasta için 20 birim emek harcar. E, bir ölçeklenme e, ölçeklenme doğrusaldır. Ancak e, işte bir e, mobil oyun üreten şirketi düşünün: 100 müşteriye satması ile 100 bin müşteriye satması arasında neredeyse bir fark yoktur. Son olarak sürdürülebilirlikten kastımız da burada aslında bizim finansal sürdürülebilirlik. Yani bir gelir modeli olması lazım, şirketin kar edebiliyor olması lazım. Bu özelliklere sahip şirketlere startup diyoruz. Ee, bu şirket e, bizim temelde de destek verdiğimiz bir bu startuplar var. İkincisi teknoloji şirketleri. Yani ölçeğinden, aşamasından veya iş modelinden bağımsız olarak ARGE yapan e, her tür şirkete devletimizin sağladığı ARGE teşviklerinden yararlandırmak üzere onlara destek oluyoruz. Hı hı. Hı hı. E, Türkiye, ülkemizin milli teknoloji hamlesi var. Milli teknoloji hamlesi e, sizce teknoloji politikası olarak yoksa bir medeniyet iddiası olarak neyi ifade ediyor? Hem milli teknoloji hamlesinin hem bizim aslında hedeflerimiz ortak. Biz milli teknoloji hamlesinin bir neferi olarak görüyoruz kendimizi. Bilişim Vadisi'ni ve bunu çok özetle şöyle tanımlayabiliriz. Türkiye'nin teknoloji üreten bir girişimcilik ülkesi olmasını hayal ediyoruz. Bu ikisi bir arada olması lazım elbette. Yani biz ne yazık ki çok yakın zamana kadar bundan 10-15 sene önceye kadar Türkiye yapamaz diye inandığımız bir ülkede yaşamaktaydık. Ortalama bir vatandaşımız. Böyle düşünürüz. Bizler de böyle düşünmekteydik ne yazık ki. Ama hamdolsun şimdi Teknofestlerle, Togla, Baykar, Bayraktarlarla, e, TCG, Anadolu, Aselsan vesaire o kadar çok teknoloji şirketimiz var ki şu anda ortalama bir Türk vatandaşı artık o 10 sene önce çok eski bir zaman değil biz yapamayız diyen her birimiz biz de yapabiliriz der durumdayız. Bizim hedefimiz ise ancak biz yaparız, zaten biz yaparız, bizden başka kim yapabilir ki diyen bir ülkeye dönüşmek bizim hedefimiz. Milli Teknoloji Hamlesi'nde açıkçası ben böyle tanımlıyorum. Çok güzel. Ee, Melek yatırımcı olarak ifade edilen, yani gençlerin bir yeni bir fikri varsa, bir iş kurmak istiyorsalar, Bilişim Vadisi'ne başvuru yapıp bunu hayata geçirebilirler mi? Bizim hem kendi yatırım fonlarımız var. Bizim iki tane girişim sermayesi yatırım fonumuz var. Şimdiye kadar 50'den fazla girişime yatırım yaptık. Ama bunun yanında başka girişim sermayesi fonlarıyla da ortaklığımız, işbirliklerimiz var. Melek yatırım ağlarıyla da gene bağlantılarımız var. Girişimler kendi aşamasına göre, kendi sektörüne göre, kendi iş modeline göre hangi yatırım ağları veya venture capital'lar yani girişim sermayesi yatırım fonları onlarla onlara ilgi duyabileceğini düşünüyorsak onlarla bir araya getiriyoruz. Yatırım almaları için arıcılık ediyoruz. Yani aslında şöyle biz girişimcilerin neye ihtiyacı varsa uçtan uca destek sunmaya çalışıyoruz. Girişimcinin iş fikrini geliştirmesinden ticarileştirmesine, laboratuvar ihtiyacından insan kaynağı ihtiyacına, e, yatırımcı buluşmalarından, uluslararası ilişkilere, hatta ve hatta işte ya bir mevzuatta o girişimin iş yapmasını zorlaştıran bir husus var. O mevzuatın değiştirilmesi gerekiyorsa, mevzuat teklifi hazırlayıp o konuda Ankara'da ilgili bakanlıklarla görüşmeye kadar e, bir girişimin başarılı olması için neye ihtiyacı varsa o noktada destek olmaya çalışıyoruz. Ee, Teknofest gençliği ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Teknofest gençliği Bence çok hayranlık uyandırıcı ve heyecan verici, motive edici bir nesil. Açık konuşmak gerekirse, e, yanlış anlaşılmaktan da endişe ediyorum ama ben bizim neslimizi bizden önceki nesillerden daha iyi görüyorum. Daha gayretli, daha başarılı, daha vizyoner görüyorum. E, Teknofest nesli ise bizim neslimizde bakıp aynı şeyi söyleyecek diye ümit ediyorum. Ee, i̇nşallah daha vizyoner, daha gayretli ve daha başarılı, daha iddialı e, bir nesil geliyor. E, bu nesle de Teknofest nesli diyoruz. Yani e, çok şükür biz geçti, yani neçeli Cumhuriyet döneminden hatta öncesinden başlayacak olursak çok sıkıntılar e, yaşadık, yaşadık, yaşadık ve sonra e, belli bir yerden sonra artık e, daha iyi bir, istikamete doğru gitmeye başladık. İnişlerle, çıkışlarla. Ama e, geçtiğimiz özellikle 10 senede teknoloji ve girişimcilik alanında çok ciddi atılımlar oldu. E, bunları hızlandıracak ve teknolojiyi sadece teknoloji için, teknolojiyi sadece iyi bir iş sahibi olmak için, teknolojiyi sadece e, daha müreffeh bir dünya hayatı için üretmeyen bir nesil olacağını hayal ediyorum ben Teknofest kuşağının. E, neticede biz dünyada kısa bir hayat geçiriyoruz ve dünyayı ahiretin tarlası olarak görüyoruz. Hani asıl yatırım, hani işte girişimlere yatırım yapıyoruz veya girişimler kendileri şirketlerine vakitleriyle emekleriyle yatırım yapıyorlar. Ama asıl o yatırım da ahiretin yatırımı. Bunun bilincinde olmanın insanın iş yapışını çok etkilediğini düşünüyorum. Dünyada hele bu dönemde ne yazık ki çok büyük acılara şahitlik etmekteyiz. Ee, çok daha bu acılara karşı, e, bu acıları dindirmeye karşı gayreti yüksek bir nesil olmasını da açıkçası hayal ediyorum. Tıp Fakültesinden Kalkınma ajansına oradan bilişime uzanan yolculuğunuzda en şaşırdığınız dönemeç hangisiydi? En şaşırdığım dönemeç açıkçası Hakkari'ye gitmekti. Yani ben öğrenciyken evlendim, ee, mezun olur olmaz bir vakıf üniversitesinde öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladım mecburi hizmet atamasında tercihlerimin tamamını İstanbul olarak yazdım. Yani işte Kocaeli, Bursa, e, Tekirdağ gibi komşu şehirleri bile yazmadım. Çünkü zaten işte evliyim, benim İstanbul dışına çıkmak gibi bir niyetim yok. Ee, İstanbul dışı bir yer çıkarsa zaten işe girmiş durumdayım, üniversitede çalışmaya devam edeceğim diye bir kurgu vardı kafamda. Hakkari çıktı, Aa, zaten gitmeyeceğim falan filan diye kapattık konuyu. Sabah kalktım, <laughs> ya acaba gitsem mi diye <laughs> bir eşimle istişare ettik. Sonra e, açıkçası hani o zamanlar belki biraz daha idealistim, idealist kalmaya gayret etsem de biraz zamanla azalabiliyor gibi geliyor. İşte şimdi değilse ne zaman, ben değilse kim deyip e, Hakkari'ye gittim ve bu hem hayatımdaki en keskin virajdı. Hani Meslek değiştirmekten, iş değiştirmekten daha keskin bir viraj oldu benim için. E, hem de yani işte sürprizlerle dolu bir e, iki sene geçirmiş oldum orada. Bunu söyleyebilirim. Hakkari'deki ilk görev yıllarınız size nasıl bir hayat dersi verdi? Bırakın İstanbul'u Fatih'ten bile neredeyse hiç çıkmamıştım. Yani ilkokulu, ortaokulu, liseyi, üniversiteyi hep Fatih sınırları içinde okudum. E, Fatih'te e, işte doğdum, büyüdüm, yaşadım hayatımın kahir ekseriyetini. Dolayısıyla hani Fatih'in dışına çıkmak, İstanbul'un dışına çıkmak başlı başına değişik bir tecrübe oldu. Tabii bununla beraber Hakkari'de iş hayatına başlamış olmak, orada sonra yöneticiliğe başlamak, işte bir taraftan siyasi meseleler, işte devlet tecrübesi, kamu ilişkileri, Ankara ile ilişkiler, çözüm süreci vesaire falan, yani bunların tamamı belki on, hayatımın ondan önceki 10 on senesinden daha büyük tecrübe kattı bana. Yani e, devlette iş yapmayı, devletle iş yapmayı, e, sendikalarla, e, işte siyasetle iletişim kurmayı e, orada e, tecrübe ettim. Uzaktan aday memur eğitimi sistemini Türkiye'de ilk kez hayata geçirdiğiniz zaman nasıl bir tepki aldınız? E, hak Hakkari'de görev yapmaya başladığımda sağlık göstergeleri açısından zannediyorum istisnası yoktu. Tüm kategorilerde Hakkari son 3 şehirden bir tanesiydi Türkiye'de. Ee, ve ben de hani ya alternatif Türk Hakkari ile alakalı pozitif bir haber çıkabilir mi acaba buradan diye düşünerek o yaptığımız uygulamayı işte basınla paylaştım. Bu uygulamayı geliştirmekteki amacımız da şuydu açıkçası. E, Hakkari coğrafyası kolay bir coğrafya değil ve aday memurluk diye bir e zorunlu eğitim var. Önümüzde iki seçenek vardı bu eğitimler başlayana kadar. Ya Hakkari'de göreve başlayan bütün doktorların e, mesailerinden alarak bu eğitimleri verecektik. Ki e, mesailerinden alarak kısmında özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Yani işte 6 saat mesafede oturan bir kişinin 2 saatlik bir eğitim için işte bütün gününü harcaması anlamına geliyor bu. E, ya da bu eğitimleri kağıt üzerinde gösterip aslında vermeyecektik. Bunların ikisi de benim içime sinmediği için alternatif bir e, yöntem arayışına girdim. E, i̇yi de bir ekibimiz vardı, bir bilgisayar mühendisi arkadaşımız vardı. Onun çok gayreti oldu. İşte o zamanlar tabii şu anda pandemiden sonra her tarafta artık e, online eğitimler falan çok yaygın, kolay, teknoloji ucuz ve yaygın falan. Ama o, o zaman için bu yenilikçi bir işti. E, i̇şte mevzuata uygun mu? vesaire falan, bunun için teknik altyapı e, var mı, nasıl yapacağız, bir sürü husus tartışıldı. E, mevzuata uygunluk hususunda özellikle çok dirençle karşılaştım. Ama açıkçası yani kağıt üzerinde yapmaktansa, mevzuata uygun değilse bile böyle yapalım, devam edelim deyip yaptık. Sonra da mevzuata uygun olduğu yorum yapıldı zaten. E, benim beklentim açıkçası biraz daha fazla bunun basında karşılık bulmasıydı. Yani Hakkari ile alakalı benim orada çalıştığım iki sene boyunca herhangi bir pozitif haber çıktığını hatırlamıyorum. Ancak ne bileyim kar sebebiyle kendisine ambulansın ulaşamadığı bir hasta kadar dahi bir karşılık görmedi. Öyle olmamasını arzu ederdim. Türkiye'de kabul edilen bir anlayışa göre insan sadece kendi işiyle ilgilenecek, kendisine maddi fayda getirmeyecek işlerden uzak durup sadece maddi kazanca odaklanacak. Bu bir düşünce. Sizce başarmak isteyen insanlar hezarfen yani çok ünlü karakterler olsalar başarıyı uzak Bu insanlar zaman ve enerji yönetimini nasıl yapabilirler? Evet öncelikle ilk paylaştığınız yargı hususunda ben çok hem fikir olamıyorum. Yani ortak kanaat bu mu? Bence biz milletçe aslında çok yönlü olmaya, sosyal olmaya meyilliyiz. Bunu bilmiyorum hani i, i, anketlerde vesaire söylediğiniz gibi bir sonuç çıkıyorsa bile sosyal hayatta karşılığının böyle olmadığını düşünüyorum açıkçası. E, ki yani sırf seçimlere katılma oranının yüksek olması dahi insanların aslında iş hayatı dışında çok ciddi bir e, ilgi alanı olduğunu göstergesi diye düşünüyorum. E, benim şahsi kanaatim de açıkçası e, benzeri şekilde. E, ama bu benim şahsımla alakalı bir durum. Yani aslında Burada kişiden kişiye herkesin kendisiyle alakalı bir karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Kimi insan e, işte pek çok alanla beraber ilgilen, pek çok alanda ortak çalışmayı tercih edebilir. Kimi insan bir alanda derinleşmeyi tercih edebilir. Bu kişinin kendisiyle alakalı olarak e, ter, yapması gereken bir tercih. Ama benim önemsediğim husus hangisini tercih etmiş olursa olsun e, çok çalışması lazım. Yani isterse 10 alanda çalışsın ama çok çalışsın, ister tek alanda çalışsın, çok çalışsın. Yani fe ve ferate fensap. Hani bizim dinlenme lüksümüzün çok olmadığını düşünüyorum. Hani ben şu anda açıkçası mesela kendi dinleniyor hissediyorum. Ama bu dinlenirken de Allah'ın izniyle faydalı bir iş üretmeye gayret ediyorum. E, dolayısıyla hayatımızı verimli geçirmeye gayret ediyor olduktan sonra e, çok alanda mı çalışıyor, tek alanda mı çalışıyor, bunun çok kritik olmadığını düşünüyorum. Bir de şu hususu özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, biz e, zengin bir ülkede doğup büyümedik. Dolayısıyla doğduğumuz andan itibaren pek çoğumuz e, finansal baskı altında yaşadık. E, dolayısıyla para hayatımızda hak ettiğinden çok daha yüksek bir öneme sahip. E, halbuki e, yani neticede rızka, rızkın Allah'tan olduğuna iman ediyoruz biz ararsak, biz gayret edersek bir şekilde gelecek. Bizim sorumluluğumuz çalışmak, gayret etmek. Yani çalışıp da e, hani rızık endişesi hala devam eden pek kimse de ben şimdiye kadar gördüğümü hatırlamıyorum açıkçası. Dolayısıyla yani çok çalışsın, işinde çok çalışsın, çok para kazansından ziyade ben çok çalışsına daha çok odaklanmamız lazım. Çünkü günümüzde e, dikkat dağıtıcı unsurlar çok arttı. İşte yani bilgisayar oyunları, filmler, e, sosyal medya vesaire e, bunlara erişim de çok kolaylaştı. Dolayısıyla çalışmamak için o kadar çok sebep var ki sadece çalışıyor olmanın dahi hem e, ekonomik olarak başarıyı e, büyük ölçüde sağlayacağını bir iznillah elbette e, hem de manevi olarak da insanı tatmin edeceğini ümit ediyorum. Türkiye'deki teknoloji yatırımlarını dünyayla karşılaştırdığınızda ne gibi farklar görüyorsunuz? <laughs> Oldukça kapsamlı bir soru ama yani burada dünyada da bir çünkü birlik yok. Yani Avrupa ile mukayese edersek farklı şeyler, Çin ile mukayese edersek farklı şeyler söyleyebiliriz. Türkiye'yi iki açıdan çok avantajlı görüyorum. Birincisi toplumsal bir dönüşüm geçirmekteyiz. Yani bir zihniyet dönüşümü geçirmekteyiz. Bunun önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum. İkincisi gelişmiş ülkeler denilen kategorideki ülkelerle özellikle işte Avrupa Birliği ile mukayese ettiğimizde iyi eğitimli, motivasyonu yüksek, girişken genç nüfusumuz var. Yani bu bizim en büyük gücümüz gibi geliyor şu anda. Dolayısıyla bu gençler eğer desteklenirse, o motivasyonlarını kaybetmezlerse, işte iş hayatında kolay kazanılacak 3-5 kuruş onları uyuşturmazsa biraz maaşın böyle bir etkisi var ne yazık ki çünkü. Hele de iyi bir maaşsa insanlar o konfora alışıp girişimci olmaktan, yenilikçi işler yapmaktan çok kolay vazgeçiyorlar. Bu elimizdeki gençlik sermayesinin Türkiye'yi önümüzdeki 50 yılda çok yüksek başarıya ulaştırabileceğini ümit ediyorum. Ee, özellikle savunma sanayi alanında teknolojik yatırımların yapıldığını görüyoruz. Dünyada dünyadaki ilme de bu şekilde midir? Savunma sanayi pek çok ülkede e, teknolojinin gelişimi için iyi bir enstrüman olmuş. Türkiye'de de savunma sanayisiyle bir hızlanma oldu ama şu anda sivil endüstrilerde de e, çok sayıda çok başarılı şirkete sahibiz. Ki bilişim vadisi olarak bizim bünyemizde hiçbir savunma sanayi şirketi yok. Bilişim vadisinin açıkçası kuruluşu da böyle olmuş. Yani bugün uluslararası açıdan çok daha rahat bir durumdayız ama kurulduğumuz yılları hatırlarsanız kimisinin adı koyulmuş, kimisinin adı koyulmamış ambargolarla maruz kalıyordu Türkiye. Ve Bilişim Vadisi o dönem ya sivil teknolojileri biz sivil teknoloji, teknolojiler için ayrı bir yer inşa edelim e, ve burası bu e, ambargolardan etkilenmesin denilerek kurulmuş bir yer Bilişim Vadisi bir açıdan da. E, dolayısıyla hani sırf bilişim vadisi bünyesinde çalışan 700'den fazla şirket sivil sanayi alanında da faaliyet göstermekte. dolayısıyla yani hem savunma sanayi alanında evet oldukça yüksek başarılarımız var ama sivil sanayi de sesi biraz daha az duyulsa da savunma sanayisine göre biraz daha genç olsa da inşallah daha güçlendiren ve istikrar getiren taraf olacak diye düşünüyorum. İlk 10'daki bilişim vadisine yatırım yapan ilk ondaki şirketler hangi alanlarda ee, bizde en büyük şirketleri bir kısmından bahsedebilirim. Yani e, bünyemizdeki en büyük şirketlerden bir tanesi TOG elbette, mobilite alanında. E, çeşitli mühendislik hizmetleri veren şirketler var. E, yani Birleşim Vadisi'nin bünyesinde e, daha yaşı 18 olmadığı için babasına şirket kurdurup kendisi o şirkette çalışan e, genç gibi görünen işte bir ekibin şirketi de var. E, dünyanın en büyük mühendislik şirketlerinin ARGE ofisleri de var. Çok geniş bir skaladan bahsediyoruz. İşte bünyemizde çok uluslu mühendislik şirketleri var, yazılım şirketleri var, çip tasarımı şirketleri var. İki genç arkadaşımızın kurduğu 100 milyon dolardan fazla ihracat yapan oyun şirketi de var. Dolayısıyla geniş bir skala olduğundan bahsedebilirim. Evet. Bu bir projeniz var okul. 42 yazılım okulları. okulları. Kısaca ondan da bahsedebilir misiniz? E, 42 yazılım okulları e, öğretmensiz yenilikçi bir modelde eğitim veren yazılım okulları bunlar. E, biz az önce de bahsettiğim gibi girişimciliği her açıdan desteklemeye çalışıyoruz. Yani işte yatırımdan uluslararası ilişkilere. Teknolojinin ham maddesi de, temel ham maddesi de insan kaynağı. Dolayısıyla insan kaynağı yetiştirmek için de bu okulları kurduk. Bu okullarla hem ee, işte öğrencilerin ya, kimya çözemediği için e, istemediği bir üniversitenin istemediği bölümüne mahkum olmasının önüne geçmek için bir alternatif olarak kurduk. Hem de e, di, hali hazırda bir meslek sahibi olan kişiler için de yeni bir kariyer fırsatı olarak görüyoruz. Yani çünkü dünya çok hızlı dönüşmekte. Muhtemelen e, şu anda bu salondaki herkes e, birbirinden çok farklı 3-4 alanda e, iş yapacaklar, çalışacaklar. E, Dolayısıyla bu değişim içinde bir imkan sağlıyor. Bu okulların çünkü tek kriteri 18 yaşından büyük olmak okula başvurmak için. Hatta onu da şimdi 16'ya düşürdük. Ee, ön bir yazılım bilgisi vesaire gerekmiyor. Ve bu okulun en büyük iddiası şu. E, yani herhangi bir altyapısı olmayan sadece istikrarlı ve gayretli ortalama bir bireyi çok üst düzey bir yazılımcı olarak mezun edebiliyor. Bu okulların verdiği eğitim Avrupa Birliği'nde yüksek lisansa denk, biz de şimdi mesleki yeterli kurumuyla bir çalışma yürütüyoruz. Önce inşallah lisans düzeyinde, sonra ileride de yüksek lisansa denk olması için çalışmalarımız sürecek. Şimdi yapay zekanın çok ilerlediği bir dönemde yazılımın ya da diğer sektörlerin bu hızlı değişime ayak uydurması nasıl mümkün olabilir diye soru geliyor aklıma. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz, bu yapay zeka dijitalleşme <laughs> evet. sürecini? E, yapay zeka ile alakalı üç husustan bahsetmek istiyorum. Birincisi, e, yapay zekayı biraz elektriğe benzetiyorum şu açıdan. Elektrik icat edildiğinde niçin icat edildiğini hatırlıyor musunuz? Elektrik, gaz lambasının yerini almak üzere icat edilmişti. Elektriği icat edenler, işte mikrofonlar, kameralar yapalım, klimalar yapalım, buzdolabı yapalım, elektrikli otomobil yapalım, cep telefonu yapalım, bilgisayar yapalım, uzay teknolojileri geliştirelim diye icat etmemişlerdi. Ama e, elektriğin getirdiği imkanlarla, yapılanlarla yeni yeni hayaller kurularak bugün o elektriği kullanarak işte hayatımızın her alanında var olan teknolojik ürünler ortaya çıkmış oldu. Yapay zekanın da böyle bir yönü olacağını düşünüyorum. Bugün yapay zeka ile gerçekten neler yapabileceğimizi hayal etmemizin çok mümkün olmadığını düşünüyorum. bunu şöyle de destekliyorum. İkinci söylemek istediğim husus da bu. şimdi 70'lerde, 80'lerde, 90'larda çekilmiş olan bilim kurgu filmlerinde ya da işte bilim kurgu kitaplarında var olan oraya işte işlenmiş olan neredeyse bütün hayaller Bugün hayatımızda gerçekleşmiş veya gerçekleşmeye çok yakın hususlar. Yani işte robot köpekler piyasada, kendisiyle oynayan çocuktan daha akıllı oyuncaklar yakında görmeye başlayacağız. Uçan araçlar test sürüşlerine başlamış durumda. Başka, yani bir işte şey, Mars'ta ayda koloni kurmak bir hayal değil, bir proje üzerinde çalışılmakta. Yani bir ışınlanma, bir yıldızlar arası seyahat, bir... İşte zihin aktarımı falan, bu, bunlar kaldı gibi geliyor bana. E, başka aklıma gelen bir şey yok ve biz açıkçası hayal bile kuramıyoruz gibi geliyor. E, bu içinde bulunduğumuz dönemi teknoloji öncesi dönemi düşünün, işte insanlığın yeni yeni tarım aletleri geliştirdiği dönemde, işte e, tarım aletleri geliştirildiği, daha iyi sabanlar yapıldığı, daha iyi oraklar yapıldığı vesaire. Sonra binlerce sene boyunca Yeni bir teknoloji çıkmadı, e, yeni hayaller kurulmakta zorlandı vesaire. Şimdi biz de sanki böyle bir dönemdeyiz gibi hissediyorum. E, yeni hayal kurmakta zorlanıyoruz. E, yapay zeka ile çok daha yeni hayaller kuracağımızı, çok daha yani bugün hiçbirimizin aklından geçmeyen bir takım yeni enstrümanlar hayatımıza girecek diye e, hayal ediyorum. <laughs> üçüncüsü var mıydı? E, üçüncüsü Evet. Üçüncüsü de şu. Yapay zekanın hayatımızı çok değiştireceği kesin. Bunun büyük bölümünün de açıkçası iyi yönde olacağını ümit ediyorum. Çok daha verimli bir... Yani hayatın genel olarak verimliliğinin çok daha artacağını düşünüyorum. İnşallah adil bir kullanım olabilir ve bütün insanlığın refahı ortak bir şekilde artabilir. Bununla alakalı yani bu yapay zekanın hayatı nasıl değiştireceği, kimler işsiz kalacak vesaire ile alakalı çok çeşitli senaryolar var. Ama ben optimist bir karaktere sahip olarak şunu şöyle düşünmeyi tercih ediyorum. Buhar makinesi icat edildikten sonra işte bir takım yerlerde kullanılmaya başlandı vesaire ama maliyeti çok yüksekti ve kömür tüketimi de çok fazlaydı. Zamanla daha e, verimli makineler üretilmeye başladı. Daha az kömür tüketerek daha çok enerji üretebilen, e, kullanılabilir enerji üretebilen makineler üretilmeye başlandı. Ve herkes düşünüyordu ki, çoğunluk düşünüyordu ki, bu yeni, daha verimli çalışan buhar makineleri kömür tüketimini azaltacak. Ama tam tersi oldu. Kömür tüketimi arttı çünkü buhar makineleri yaygınlaştı eskiden sadece gerçekten o kadar kömür tüketimiyle hala ekonomik olarak verimli olabilen yerlerde çalışırken artık evlere girebilir hale geldi. Şimdi yapay zeka ile de artık tıbba erişim kolaylaşacak, yazılıma erişim kolaylaşacak. Yani canınız sıkıldığı zaman işte hani kendi evinizde sadece sizin kullanacağınız bir yazılımı yaptırmak, evinizdeki bir mobilyayı değiştirmek kadar ekonomik olarak uygun hale gelecek. Ee, dolayısıyla yani insanlığı, erişimini, mala ve hizmete erişimini çok arttıracağını ümit ediyorum. Şirketlerden burada korkuyorlar insanlar yani. o Biraz soru işareti ee, oluşturuyor. Böyle bir risk var. İşte bu riske şu anda en büyük darbeyi vuranlardan biri zannediyorum İşte Çin'in geliştirdiği yapay zeka oldu. Malum hani şirketlere de çok ciddi darbe vurmuş oldu o şirketlere. Ee, şu anda çok sayıda ülkede, çok sayıda şirkette, çok sayıda ekip, Alternatif yapay zekalar geliştirmeye çalışıyor. Ülkemizde var mı? Yani Ülkemizde. Vadisi var mı? E, Bilişim vadisinde de bu alanda faaliyet gösteren şirket ve ekipler var. Ülkemizde çok sayıda var. E, yani TÜBİTAK, e, Baykar, Türkiye Teknoloji Takım Vakfı, e, İş Bankası e, hepsi burada vesaire. Yani çok sayıda şu anda şirkette. E, kimisi kendi ihtiyacına yönelik, kimisi e, toplumun veya ülkenin ihtiyacına yönelik faaliyetler göstermekte burada yani çok bir tekelleşme olmayacağını ümit ediyorum açıkçası. Yani işte internette Google gibi devler olduğu gibi onların dışında da çok sayıda faaliyet gösteren çeşitli alanlarda Google'ın faaliyet gösterdiği her alanda rakibi de var aynı zamanda. Dolayısıyla benzer şekilde yapay zekada da mevcut büyük yapay zeka şirketlerinin her alanda rakibinin olacağını düşünüyorum. Yani burada hani bunlar şu anda çok tabi ileride geri dönüp bakıp belki de güleceğimiz konularda olabilir. Hani çünkü çok hızlı bir dönüşümün içindeyiz. Ee, yani işte elektrik icat edildiğinde bu elektrikle ne yapılacak dendiğinde belki birileri bu elektrikle biz uçacağız diye hayaller kurdu. Ee, ama bunun olması için 100 yıldan fazla zaman geçmesi gerekti falan. Hani bunları şu anda kestiremiyoruz. Dolayısıyla çok cesur cesur konuşmak istemiyorum.